Ramazan Baylan, Siverek Yardımlaşma Dernek Başkanı. Diyarbakır'daki kardeşlerimize bir nebze olsun bir yardımda bulunmak. Ondan dolayı Siverek'teki STK'larla birlikte bir yardım kampanyası düzenledik. Cuma günü bitmesi planlanıyordu. Ama Siverek'teki yoğun ilgiden dolayı biz kampanyayı uzatmak zorunda kaldık. Biz önümüzdeki cumartesiye kadar kampanya devam edecektir. Gerçekten bu kampanya sürecinde Siverek'teki vatandaşlarımız, kardeşlerimiz gerçekten yoğun ilgi gösterdiler. Gerçekten hepimizi duygulandıracak bir olay yaşadık. İşte geçen bizim bir öğrenci kardeşimiz küçük yaşta gelip bağışta bulunmak istiyor. Kendisinin babasının işsiz olduğunu, ondan dolayı herhangi bir yardımda bulunamayacağını, yalnız 1 liram var, o 1 lirayı da Diyarbakır'daki kardeşlerimize, macir kardeşlerime göndermek istiyorum. Gerçekten kampanya boyunca hepimizi çok duygulandırdı. Siverek'teki bütün STK'lar başkanlarıyla herkes aynı duyguyu yaşadı. Gerçekten o çocuğun bize çok büyük bir dersi oldu. Gerçekten yardımın ne kadar önemli olduğunu, duyarlılığın ne kadar önemli olduğunu bu çocuk hepimize göstermiştir. Ayrıca ismini bilmediğimiz o çocuğa teşekkür ediyoruz. Böyle bir duyguyu bize yaşatırdığı için anne babasına da ayrıca teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Eyvallah. Yani ne güzel rol yapıyorsun.
Bu gazetede insanda ihlas alır. Hocam.